Dünya meclislerinde, yani demokratik ülke meclislerinde, mesela Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'nın pek çok ülkesinde komisyon aşamasında halka canlı yayınlanır. Neden canlı yayınlanır? Kim sermayeden yana, kim yüzde birden yana, kim halkta, halktan yana halk görsün diye yayınlanır. Şu anda gördüğüm kadarıyla siz bu bütçe görüşmelerini yeniden halka canlı olarak yayınlamıyorsunuz. Ve bu da demokrasimiz için büyük bir eksikliktir değerli başkan, başkanım. Ve bu bütçe görüşmelerinin canlı yayınlanarak halka açılması gerekir ve halkın hakemliğine sunulması gerekir.
Plan ve Bütçe Komisyonu diğer on sekiz ihtisas komisyondan biridir. Diğer komisyonların hiçbirinde görüşmelerin canlı yayınlanmasıyla alakalı bir örnek söz konusu değildir. Burada alacağımız bu yönde bir uygulama yasama teamüllerinde olmayan bir durum olacaktır. Yayın konusunda sadece bir örnek vardır ve o da yine Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaşanmıştır. Orada bahse konu görüşmelerin canlı yayınlanması uygulaması denenmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi yılı bütçe görüşmeleri esnasında, yani bin dokuz yüz doksan altı yılında, şu anda da komisyonumuzun üyesi olan Sayın Abdüllatif Şener'in Maliye Bakanı olduğu dönemde bu uygulama bir kez denenmiştir. Görüşmelerin ilk gününde, yani bütçe sunuşu esnasında görüşmeler sabahın ilk saatlerine kadar sürmüş.